Akciğer hücresine virüs saldırısı. İleride görmüş olduğunuz küçük nokta bir virüs partikülü. Virüsler canlı değildir. Bu nedenle onlardan partikül olarak bahsederiz. Canlı olmasalar da genetik materyale ve eğer uygun olduğu konak hücreye girebilirse üreme yeteneğine sahiptirler. Gördüğünüz bu küçük virüs partikülü savunma hatlarımızın bir kısmını geçip akciğer hücrelerimize ulaşmış. Etrafta gelişigüzel dolaşarak reseptörlerin uyacağı konak hücresini arıyor. Bir virüs bütün hücre tiplerini enfekte edemez. Yalnızca yüzey proteininin uyduğu hücrelere giriş yapabilir. Ve işte temas. Bu enfeksiyonun başladığı andır. Enfeksiyon nasıl olur? Virüs parçacığının yüzeyindeki minik şekilleri görüyor musunuz? Rastgele lekeler gibi görünüyorlar. Gerçekte mükemmel şekil ve boyuta evrimleşerek akciğer hücre reseptörlerinin kilidini açmalarını sağlayan küçük protein anahtarlardır. Bir gülümseme ve bir el sıkışma gibi virüs bu akciğer hücresini kandırır ve içeriye alınır. İçeriye girdikten sonra genetik bilgisiyle hücreye daha fazla virüs parçacığı yapmasını emredecek. Kendi metabolizması olmayan bir partikülün hücreyi ele geçirip yeni virüsleri tamamen hücrenin kendi kaynaklarıyla ürettirmesi oldukça etkileyici.